Merhaba Bugün bardak ne?
Merhaba arkadaşlar.
Ağzımda patlat challenge çekiyorlar.
Evet.
Evet, taş kağıt makas.
Yapalım mı?
Ya hemen hemen taş kağıt makas yapıyoruz.
Ben kağıt yapacağım. Ben kağıt yapacağım.
Nasıl kağıt yapacaksın?
Kağıt yapacağım.
Ben de makas yapacağım.
Hadi Ekrem. Yapın.
Taş, kağıt, makas.
Evet.
<laughs> Kaldırdım bunu.
Evet, 1 lira.
Al al.
Kovasını ver.
Kova verin babam, dur anam. Dur babacığım dur anam. Ortalığı sen mahvedersin.
Hepsini içeceksiniz.
Tamam.
Ağzına
İçmeyene gıdıklama cezası var arkadaşlar.
Evet. İşte o kız.
Neymiş Ela? Hem tahmin edin.
Fanta.
Fanta doğru.
Abo, bildi lan bu. Evet, birinci bardağımız bitti. Ben seçeyim mi?
Evet, sıra sende.
Yeter yeter yeter.
Ekrem, sıra sende.
Vallahi ama. Arkadaşlar hangisi acaba?
Seç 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 seç.
Dur bak ya şunda ya bunda.
Ya baba.
Kızında.
Ekrem.
Aha. Aha.
Evet hadi.
Abo, bu ne acaba?
Yiyeceksin. Yiyeceksin.
Tahminde bulunacaksın. Bilemeyen ceza yiyecek.
Oo.
İçeceksin. İçeceksin, içeceğin, içtiğini arkadaşlar görecek.
<laughs> Arkadaşlar bu var ya çok fena. Öyle böyle değil.
Ne bu sence?
İçeceksiniz. Hadi.
Ay bildi bak kızım.
Bak, Ekrem göstertir misin? Öyle yok, hayır ya.
Arkadaşlar çok fena. Bak. Var mı babacığım? Bak kızlar bak.
Tabağınız önünüzde olacak. Ela hayır, dön bu tarafa.
Sen dön sen dön. Sen bir daha dön.
Ekrem hepsini içeceksin, ağzına patlat.
Ha adım atıyorsun.
Ağzına sok, öyle patlat.
Evet öyle yapıyorsun zaten.
İçeceksin. İçmezsen seni
İç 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 iç, göreceğiz içtiğini. İç, yut.
Altına
Arkadaşlar Ekrem'in kusma özelliği var. İnşallah kustururuz videoda.
<laughs> İster kusma. Allah!
Ay bu ne ya?
Çok komik. İç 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 iç.
İşte bitti bitti.
Bitti tamam Ela, sıra sende. Hadi annem, sana güzel şeyler çıksın, babana kötüleri.
Arkadaşlar çok fena çok.
Abo! Bence onu sen alma, baban alsın. Onu kapat Ekrem. Onu bir dahakine sen iç.
O ne kız hele?
Evet hadi başka Ela çek.
Bu ne? Hangi bardak aldın sen?
Bunu aldım. Bu ne ya? Baba ben bunu aldım.
Ne o?
Hadi Ela güzel.
Ela benim.
Oo Ekrem peçete ver, Ela üstüne sıçrattı.
Ela sen hep tatlı mı sana denk geliyor? Hayırdır ya? Ha?
Bu süt.
Süt mü? Hmm.
Vallahi Ya.
Evet arkadaşlar. <laughs> Ekrem 0, Ela 1 mi? Yok. Beraber.
Şöyle.
Al al. Kendin sil. Hep böyle ben de bekleme bir şeyler. <laughs> Evet arkadaşlar sıra bana geçti ama ne alsam acaba?
Ben açtım. Bunu.
Hadi bol şans.
Tamam, onu alayım.
Ay Ela ona çok güzel şey gitti.
Merhaba canım.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Ya öyle şey.
Tamam hadi babası onu Ela içsin. Bırak onu.
Hayır canım ya.
Tamam neyse adaletli olalım arkadaşlar.
Allah Allah.
Ya öbür alt kata benim kolam vardı, onu getirsem. Ya!
Oh Ekrem keyif de sen de hadi bakalım.
Ben koyayım ben.
Yapacak bir şey yok anneciğim. Onu seçecektin o zaman.
Çok güzel geldi be. Aha. Bak buna da güzel şey gitti arkadaşlar.
Vay.
Arkadaşlar böyle bir şans yok ya.
<laughs> Çok güzel Ela. Gerçekten çok şanslısın. Şimdiye kadar berabere gidiyorsunuz.
Arkadaşlar burada bir iki tane zehir var ama sizi sormayın arkadaşlar.
Ekrem oynama bardaklarla.
Bize tuzak kurmuşlar. Ama sen çok ballısın.
Maşallah benim kızıma.
Bir şey söyleyeceğim. Burada bir tane bir şey vardı.
Babasıyla başa baş gidiyor.
Yağ.
Hadi
Çok zehir var burada.
Yağ vardı.
anneciğim hadi. Ya yok.
Ne diyorsun kız sen?
Ya yok.
Hı?
Ay.
Ne gelirse içeceksiniz. Öyle bir şey yok. Yoksa ceza.
Ceza ne?
Gıdıklama.
Gıdıklama. <laughs> Ya ben istiyorum.
Tamam sıra bana geldi.
Anne. Bunu bir puanını kırın.
Efendim. Tamam bir puanın kırıldı Ekrem senin.
Tamam babacığım. Tamam babacığım.
Evet Ekrem sıra sende.
Bunu mu alsam, şunu mu alsam, şunu mu alsam?
Hadi annem. Hadi aşkım.
Arkadaşlar hangisini alayım?
Al.
Bak.
O da güzel.
Bu ne kız?
Güzel güzel. Patlat.
Ama bu toz ama hepsi yenmez.
Ben bilmem yiyeceksin.
Normal yani.
Yiyeceksin.
Ben yiyeceğim.
Bak toz ama.
Yiyeceksin. Yiyemezsen ceza. Elanur.
Bu her şeyi yiyor.
Ela. Bir delik aç. Yiyemezsen ceza. Ceza yazalım mı? Ela.
<laughs> Bal bal.
Ekrem ağzına boşaltır mısın? Evet. Ekrem de yedi. Şimdiye kadar birebir.
1, 2, 3, 4, 5.
Evet.
Bakayım hemen.
Sıra Elanur Hanım'da.
O piti piti karamela sepeti terazi mastik cimnastik
Allah'ım ya Rabbim neler öğrenmişler.
Jimnastik.
hamama gitti
<laughs>
Gittik.
temizlendik.
Sabah kadar sürecek mi bu oyun?
Onda mazda gittik odamı temizledim. Annem bana söyletti.
Tamam haydi. <laughs>
Abo, ne güzel şey çıktı ona.
Oo.
Ne?
Ela vallahi ballısın ha.
<laughs> Ela senin sevdiğin şey.
Senin sevdiğin şey.
<laughs> Tabii ki. Neydi? Ela neden korkuyordu?
Yok yok yok, güzel şey, çok güzel şey var.
Evet çok güzel. Müthiş.
İçti bile.
Ne Ela?
Nişne.
Evet. Vişne suyu arkadaşlar.
İç iç çişne. <laughs>
Evet Ekrem sıra sende çek.
Ya sana ben de şaka yapıyorum. Sen niye geldin ya? Bu değil. Ben bardağın hangisi kız?
Çektim bunu. Baktım.
Ekrem bakıp da geri kapatmak yok. İçeceksin.
Bu ne?
<laughs> Oraya oturduysan arkadaşların karşısına içeceksin.
Evet.
Bu nedir?
Ekrem içer misin? Tadına bak, nereden bilek biz? Sen söyleyeceksin bize.
Bu yağ mıdır nedir bu? Arkadaşlar çok fena duruyor bu ya.
Ekrem içeceksin, öyle bir şey yok hadi.
Ben, arkadaşlar benim midem çok kalkıyor benim midem.
O yüzden az koyduk.
<laughs> O yüzden sıkıntılı.
O zaman oturmayacaksın challenge başlarına, kusura bakma yani.
Ne demek yani?
Evet.
Ah dostlar öyle istiyor ama oturmamı istiyor.
Arkadaşlar için yiyeceksin. Göster Ekrem, göster görelim. Ekrem aşağı dökme.
Bak ben nasıl yiyorum. Hey.
İçeceksin. İç.
Döküyorum iç.
Hepsini fış diye çek. Ekrem çeker misin ağzına?
İç. Bal.
Çek çek.
Anne bal.
Aa balmış. Çok şanslısın Ekrem.
Bal. Ben bitirdim.
Oo.
Bak.
Ela orada öyle bir şey var ki inşallah sana gelmez.
Ben bunu arkadaşlar ben bunu yemezdim öttürürüm bunu ha.
O pipiti karamele sepeti terazi masıcı maskaramel Niye?
Ela bence rastgele çek artık lütfen. İşte çek. Oo!
Elacım alır mısın onu?
Arkadaşlar Ela bunu içerse helal.
Yemiyorum, gıdıklama cezası.
<laughs> Ekrem.
Lan! Benim sandalyemin olmuş. Tutun.
Öyle al buyurun.
Yok yok yok.
<laughs> Yok değil, yok değil.
Yok bunlar.
Ekrem.
Tamam tamam içmeyeceksin ceza.
Tamam onu sen çek.
Ceza hayır hayır tamam bırak tamam bırak.
Ela ceza mı?
Ceza mı? Tamam bırak.
Tamam Ela bir tane cezası var.
Ela Hanım cezaya girdi.
Gıdıkla. Oyun ne sonunda değil mi?
Yok en son gıdıklayacağım. Ben bunu alacağım benden.
Evet.
O çok güzel. <laughs>
Çok güzel.
Evet arkadaşlar Ekrem'in bayıldığı bir şey, yakından çekelim şimdi onu.
Portakal suyu. Evet.
Bu ne?
Hadi Ekrem.
Oo bu çok fena.
Hayır. Ekrem lütfen.
Arkadaşlar ben cezayı kabul ediyorum arkadaşlar.
Ekrem hayır yiyeceksin.
Kaç para?
Hayır Ekrem öyle bir şey yok. Ağzına patlatacaksın.
Arkadaşlar bu çok fena bir şey.
Ya Ekrem yer misin?
Arkadaşlar buradan gıdıklanmıyor. Ben ayağından gıdıklayacağım. Ayaklarından gıdıklanıyor.
Evet. Hadi Ekrem.
Hayır. Değil mi arkadaşlar?
Evet. Evet arkadaşlar.
Öyle şey olur mu canım?
<laughs> Ela hayır. Hadi anneciğim haydi.
Yiyeceksin.
Ekrem lütfen hadi.
Bu yumurta suyu herhalde ya. Yumurta.
Hayır. Hayır bilemedim.
Ne yiyeceksin?
Bu öyle bir acı ki arkadaşlar, zehir zehir. Yaksın kavursun Ekrem'e.
Anne bu yumurta bildiğin.
Ekrem o acı.
Bu yumurta.
Acı.
Yumurta.
Yumurta.
Ye bak.
Yumurta.
Yer misin Ekrem hadi.
Yumurtanın sarısı.
Ekrem ye.
Biliyorum ben arkadaşlar. Arkadaşlar çok fena.
Yakın çekiyorum. Hayır yakın çekiyorum arkadaşlar.
Ben şey... <laughs> Arkadaşlar lütfen.
Göstereceğim size. Çek.
Bu çok kötü bir şey arkadaşlar.
Ekrem hadi.
Allah!
Hadi ama ya.
Ama böyle öyle şey de yapamaz ki ya.
Yiyeceksin arkadaşlar için yiyeceksin.
Evet. Bak ben bu kadar şey yedim ya.
İç. İçer misin? Evet Ekrem birebir cezalısınız.
Gıdıklama cezası.
Arkadaşlar kusura bakmayın, midem bulanıyor.
Oyunun sonunda halıya yatıp birbirinizi şey yapacaksınız. Gıdıklama.
O ne kız?
Hadi Ela.
Gıdıklama cezası.
Ya saçmalamayın.
Ama bu ne?
Evet arkadaşlar ben bunu seçiyorum.
Evet devam ediyoruz.
Wow! Sarelle!
Vay.
Niye bu kadar bağlısın?
Çok şanslı benim kızım ya.
Arkadaşlar bu arada ne düşecek acaba? Ne alsam ne alsam.
Çek bir tane.
Şunu seç. Çok güzeldir.
Sen seç o zaman. Çok güzelsin.
<laughs>
Neyse ben buradan başlayayım ya.
Arkadaşlar bu arada Ekrem Bey cumartesi akşamı mangal yapacak ve videosunu size atacağız. Evet Ekrem iç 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 iç. Ney? Ne?
Yer şişesi.
Nar ekşisi. Soya sosu yok, nar ekşisidir o.
Neyse.
<laughs> Arkadaşlar yorum yazın, like atın. Bu videonun devamını istiyorsanız bol bol yorum yazın, like atın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tamam babacığım.
Abone olmak ücretsizdir arkadaşlar.
Ben bitir, sıra sende hadi. Bu bardak
Evet arkadaşlar, Ela tadına doyamadı.
Evet Ela'cığım. Anlat bakayım.
Yoğurt.
Valla sen ne içtin ya? Sen sırayla gidiyorsun.
Oo, çok çok gösterseydin ya anneciğim arkadaşlar.
Ne o?
Yoğurt.
Adam çikolata, yoğurt, bize de zehir. Şans var kızda.
Evet. Sıra sende.
Ben de bunu alacağım ya.
Oo, ne o güzel sos. Kahvaltılık sos arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar onca şeyi sizin için yedim.
Aferin kızıma. Bol bol like kızım için.
Anne arkadaşlar bol bol like atsınlar. Like.
Evet, sos da yedim.
Abone olsunlar.
Evet. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, teşekkür ederiz.
Abone olmak bedavadır.
Bu ne?
Bu bitti babam, onu ver.
Bu baba ne?
Evet annem çek. Aa, çok güzel Ela. Bunu herkesin yemesi lazım. Evet.
Nedir o?
Üzüm pekmezi.
Bak.
Oo. Yiyemeyecek mi?
Yarısını yesem kabul oluyor mu?
Oluyor.
Oluyor.
Sen küçüksün çünkü.
Az desen kabul oluyor. Az desen kabul
Tamam yeter.
Çünkü ben bunu sevmiyorum arkadaşlar.
Sen kimi seviyorsun canım?
<laughs>
Arkadaşlar bardak bu şeylerin kalanları geliyor yapar nedense ya.
Pekmez. Ben içebilir miyim pekmez o?
Pekmez mi bu?
Çocuklar için.
Pekmez.
Çocuklar için.
Ben açayım, ben açayım.
Tamam Ela ile yer değişin. Açılış yapma. Hayır, senin ağzındakini Ela kullanmasın.
Baba, O çocuklar için faydalı ya, ben içeyim.
Evet, kızım için faydalı olduğu için. Yerim senin o ağzını.
Ay döküldü. Üstüne döküldü ama neyse bir şey olmaz.
Dur.
Tamam sil. Dur. Arkadaşlar Ela üstüne pekmez damlattığı için kazanı değiştirdik.
Arkadaşlar küçük bir kaza oluştu.
Evet.
Bir arızalı. Ben de bunu Bu nedir?
Evet.
Bu ne lan?
Ay neydi o?
Acı acı.
Neydi görmedik ki.
Acı acı. Şey neydi o sos?
Kırmızı değildi o.
Acılı sos var ya.
Kırmızı değildi ki.
Kırmızı.
Ela da çekmiş. Oo.
Sen ne içiyorsun kız?
Meyve suyu.
Gelmiyor ki.
İçine ye babacığım. Yine dökeceksin. Acı sostu be. Bu benim bir şeyden aldığım var ya.
Peri peri sos arkadaşlar.
Hayır. Bir daha.
Evet arkadaşlar şimdi cezaya geliyoruz.
Bir videomuzu
Ela babasını, babası da Ela'yı gıdıklıyor. Gelin bakalım böyle.
Bizim birer şeyimiz mi var? Cezamız var.
Evet yere yatın.
Yapma ya.
ben şu tarafa geçeyim.
Ben de tarafa geçeyim.
Yere yatın arkadaş. Yere yatacaksınız ikiniz de.
İlk önce babamı gıdıklayın.
Yatın.
İlk önce babamı gıdıklayın ayaklarından.
Aşağı.
Gel gel.
Gıdıkla Ekrem, gıdıkla gıdıkla. Dur bir nefes alsın.
Gıdıklayacaksın demek iki kere.
Evet 3 kere.
Çünkü üç kere. Hayır. Hayır gıdıkla.
Oh be.
Sana üç kere gıdıklayacağım.
Gıdıkla.
Ayaklarını gıdıkla Ela.
Ayaklarını gıdıklayacağım.
Ne diyor ya?
Hayır.
Tamam arkadan gıdıkla ayaklarını. Arkadan gıdıkla anneciğim.
Yat.
<laughs> Tamam gıdıkla ayakla orada gıdıkla işte.
Yat. Yat.
Hadi annem Ela.
Yat.
Ekrem yat bari yat.
Hayır. Çekiyor, ben çekiyor muyum?
Ekrem. Ekrem cezanı ver.
Ceza veririm ha.
Ekrem ver. Gıdıkla kafasına vurma. Dikkat. Dikkat dikkat.
Hayır. Hayır. Haksızlık var. Haksızlık var.
Arkadaşlar Mia'ya bakın şimdi bakın.
Bir puanını kırıyoruz. Haksızlık var diye gıdıklıyor.
Mia da diyor ne oluyor?
Beni üç kere gıdıklayacaktı. Ben söyleme.
Ekrem lütfen gıdıklan Ekrem gıdıklan.
Anne.
Efendim.
Cezayı ver, acı sos, piri piri sosu ver.
Ekrem gel peri peri sos yesin yoksa bak.
Tamam yeter.
Ya ayaklarını ver ya peri peri sos yersin.
Tamam hadi gidelim hadi. Hadi.
Ekrem hadi gıdıklasın.
Evet.
Öyle hadi hadi yok lütfen. Arkadaşlara karşı mahcup etme kızıma. <laughs> Gıdıkla. Evet şimdi videomuzu kapatıyoruz arkadaşlar.
Hadi gel kapanış yapıyoruz.
Bir daha bu videonun devamını istiyorsanız bol bol like
Evet kapanış yapıyoruz.
Like atmayı, abone olmayı
atın ve abone olun. Yorum yazın arkadaşlar. Ela lütfen babanın yanına. Evet Ekrem söz
unutmayın.
Evet.
sizde.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.